Herkese merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün ben neredeyim? Bugün ben hala da Marmaris'teyim. Marmaris İçmeler sahilindeyim. Ben dedim ki bu kadar kısıtlı sürem varken ve bu kadar haldır haldır koşturarak gezerken doğru düzgün vloglar çekemeyeceğim muhtemelen. Ee, ve zaten günümün bir üç dört saatini denizde, plajda geçiriyorum. Böyle işte bir saat, iki saat güneşleniyorum, bir iki saat yüzüyorum. Ve denizdeyken o kadar çok yoruluyorum ve o kadar zaten hani e, enerjim sömürülüyor ki. O yüzden dedim herhalde ben bu şey işini yapamayacağım, vlog işini yapamayacağım. Hani belki e, daha uzun böyle bir hafta, e, belki ne bileyim on beş gün, bir aylık uzun bir tatile gittiğimde ya da böyle sadece bir yeri tatilden e, çıkıp sadece seyahat amacıyla, gezelim görelim amacıyla ziyaret ettiğim yerlerde belki daha iyi vloglar çekebilirim. Ki bunun için ada vlogumu size örnek gösterebilirim. Ya da böyle bir günümü e, vloga göre planladığımda belki daha iyi şeyler yapabilirim. Ama bugün ben e, Kızkumu plajı e, videosu çekmiştim sizin için. Bir günlük vlog yapmıştım. Aslında vlog değil, sadece plajı şöyle genel olarak gösterip hakkında biraz bilgi vermiştim. E, normalde herhangi bir e, blogda da ulaşabileceğiniz bilgiler var aslında orada. Ama hani keyifli olacağını düşündüğüm için yapabildiğim kadar öyle kısa bir içerik yapmak istemiştim. Ama şimdi biraz daha farklı olacak. Bugün İçmeler plajında sahildeyim. Yine Marmaris'te. Marmaris merkeze yaklaşık on kilometre uzaklıkta bir yer burası. Ve şifalı sularıyla popüler olan, bilinen bir yer İçmeler Mahallesi. Aynı zamanda da Marmaris ilçesinin en ama en e, popüler mahallelerinden bir tanesi. E, şimdi ben ne okuyorum? Mihail Bulgakov'un Ölümcül Yumurtalar isimli bu kitabını okuyorum. E, şu anda ben ön kameradan çektiğim için <laughs> ters görünüyor ve ekrana da dokunduğumda netlemek için galiba yine şey yaptım. E, ne denir ona? Elimi yine ekranda kullandım. Bunun için özür diliyorum. Çünkü çok gerçekten e, biraz şey oluyor. E, vasat oluyor bunlar, farkındayım. Ben şimdi Mihail Bulgakov'un Ölümcül Yumurtalar isimli kitabını okuyorum ve altmış üçüncü sayfaya kadar gelmişim. Bu kitabı ben burada Marmaris Kitap Günleri'nden satın aldım. Burada kitap fuarı var ve kitaplarda yüzde yirmi kadar indirim yapıyorlar. Türkiye İş Bankası yayınları var, İthaki yayınları var. Ee, yani Marmaris'in tam merkezinde, Marmaris Marina kısmında kitap fuarında hemen hemen bütün yayın evlerinin kitapları en az yüzde yirmi indirimle satılıyor. Ve kitapla ilgili başka ürünler de satılıyor burada. Ayraçlar var, e, işte rozetler var. E, yine böyle çeşitli işte değişik figürlerde yapılmış kitaplarla ilgili anahtarlıklar ve posterler var.
Çok güzel şeyler var. Hem sahaf kısmı var hem yeni kitaplar var burada. Ee, çok güzel, keyifli. Ben de buradan üç tane kitap satın aldım. Birincisini e, iki gün önce aldım. Bu Mihail Bulgakov'un Ölümcül Yumurtalar kitabını Türkiye İş Bankası yayınlarından yüzde yirmi indirimli olarak. Bir sonraki günde benim çok sevdiğim İtalyan yazar ve gazeteci Oriana Fallaci'nin Söyleşiler kitabını aldım. Gerçekten dünyanın önemli ses getiren insanlarıyla yaptığı yaklaşık on kadar bir söyleşi yer alıyor bu kitapta. Çünkü biliyorsunuz Fallaci'nin aynı zamanda bir de gazeteci kimliği var. Romancı kimliğinin, yazar kimliğinin yanı sıra. Bir de Sait Faik Abasıyanık'ın Türkiye İş Bankası'ndan e, seçme klasiklerinden, seçme öykülerinden Havuzbaşı isimli öykü derleme kitabını aldım. Hemen bu Mihail Bulgakov'un Ölümcül Yumurtalar kitabına başladım dün ve çok hızlı bir şekilde aktı. Daha önceden yazarın Köpek Kalbi isimli kitabını okumuştum. Beni inanılmaz derecede etkilemişti. Hem bilim kurgu hem korku unsurları barındıran bir kitaptı. Okuyanlar bilirler. E, bir köpek e, bir bilim adamı tarafından deney olarak kullanılıyor ve insanlaştırılıyor. Daha sonrasında tekrardan köpekleşmeye başlıyor. Çok sarsıcı ve günümüzde de çok önemli göndermeler barındıran bir kitaptı. Bu Ölümcül Yumurtalar'da da bizim yine e, çok ünlü bir bilim adamımız var, Persikov isminde ve yine önemli bir deney yapıp e, dünya çapında bir anda tanınır hale geliyor. E, Sovyet Rusya'sında bir yazar bin dokuz yüz onların sonunda ve bir bilim adamı daha doğrusu Persikov bir ışın keşfediyor. Kızıl ışın ve kurbağalar üzerinde bu deneyi yapıyor. Kurbağaların normaldeki üreme hızından on kat, yirmi kat, hatta e, çok çok daha fazla katlarca daha kısa sürede ve daha çok üremelerini sağlıyor. Ve bu keşfediliyor. Şu an benim kitabı okuduğum kısmında bir tavuk salgını, kuş salgını var. E, kanatlı hayvanlar ölüyorlar. Özellikle tavuklar ve e, bu bilim adamının da artık dünya çapında Avrupa'da ve Sovyetlerde genel olarak ses getirmeye başladığı bir zaman. Bakalım sahilde yaklaşık iki saatlik bir vakit geçirmeyi düşünüyorum. Maksimum üç saat. Bakalım ne kadar okuyabileceğim, ne kadar ilerleyebileceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi altmış üçüncü sayfadayım ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, yüzüncü sayfaya kadar okudum kitabımı. Yaklaşık iki saattir buradayım ama Mihail Bulgakov'un Bu Ölümcül Yumurtalar kitabı tıpkı diğer okuduğum Köpek Kalbi kitabı gibi gerçekten çok sürükleyici bir kitap. Ve ben galiba Rus klasiklerini çok seviyorum. Yani ben kitap okuyamadığım zamanlarda e, böyle kitap okumaktan yani sıkıldığım demeyeyim ama kitap okumaya odaklanamadığım zamanlarda, özellikle de bu yaz mevsimine, sıcak havalara denk geliyor ya da böyle e, boş bol vaktim olduğunda, bol vaktim Olduğunda aslında ben kitap okumaya daha zor odaklanıyorum. Ama böyle bir işim olduğunda, yapmam gereken bir şeyler olduğunda ya da normal mesaili maaşı çalışırken kitap okumak benim için daha kolay oluyor her nedense. Öyle bir şey var. Çünkü yoğunluk yoğunluğu getirir derler ya hani. Ee, mesela işte çalışıyorum, ofisten çıkıyorum. on iki bir arası bir öğle arası yemek tatilim, bir çay kahve molası kadar zamanım var. O aralıkta bir on beş yirmi dakika kitap okumak bana çok keyifli geliyor. Beni çok dinlendiriyor. Ama eğer ki fazla boş zamanım varsa ve böyle ya da tatildeysem, özellikle de böyle çok fazla gezmediğim tatiller, bu tatilde olduğu gibi daha çok hani deniz, e, turizmi için bir yerlere gidiyorsam kitap okumak benim için biraz zor oluyor. Kafam doluyken her ne hikmetse daha rahat kitap okuyorum. Ee, eğer ki ben kitap okuyamıyorsam benim şöyle bir yöntemim var. Ya Agatha Christie'nin, e, bir polisiye romanını okurum ya da Rus klasiklerinden ince bir kitap okurum ya da bir öykü kitabı okurum. E, Türk yazarlardan, özellikle de modern, yeni günümüz modern öykücülerinden, e, bir Türk yazarın öykü kitabını okurum. Bu üçünden birisini okuduğum zaman benim o uzun zamandır devam eden okuyamama durumum aslında yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlıyor. E şimdi ben yine böyle çok iyi kitap okuyamadığım bir dönemdeydim. Uzun zamandır zaten elimde şey vardı, e, Orhan Pamuk'un Veba Geceleri isimli kitabı vardı. Veba Geceleri'nin son yüz yüz elli sayfası kaldı. Onu artık İstanbul'a döndüğüm zaman bitireceğim, Marmaris tatilinden sonra. E, ama bu Mihail Bulgakov'un kitabı ya bu akşam kesinlikle bitecek ya da yarın tatilin son gününde bitmiş olacak. Gerçekten çok sürükleyici bir kitap, dili çok sade ve o aslında bizim Rus klasiklerinde bildiğimiz birçok klişeyi kullanmayan bir yazar Mihail Bulgakov. E, bilim kurgu, e, biraz gotik korku unsurları, çokça gizem ve gerilim barındırıyor kitaplarında. Aynı zamanda da tüm bunlara rağmen o edebi tasvirleri de çok yoğun bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü bu bilim kurgu ve fantastik kitaplarda biz genelde daha düz cümleler, daha fiil odaklı cümleler görmeye alışkınızdır. Özellikle de Amerikan ve İngiliz edebiyatında bu böyledir. Ee, ama Rus edebiyatında biraz daha farklı. Buna tam olarak aslında bir bilim kurgu diyemeyiz ama bilim kurgudan çok fazla öğe barındırıyor bu kitap. Bu Bulgakov'un bu Ölümcül Yumurtalar kitabı ve özellikle de bu türe meraklı olan insanların mutlaka okuması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok keyif alacağınıza inanıyorum. Ben bu kitabı okurken çok keyif aldım ve kısa sürede de tamamlayacağım. Maraton böyle iki saatlik bir maraton oldu. Marmaris sahilinde, İçmeler sahilinde çektiğim, yaptığım bir kitap okuma maratonu oldu. Beni dinlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.